Senin adın neydi?
Ceylin.
Ceylin. Nereden geldin sen?
Arabadan.
Arabadan geldi. Şimdi sen senin gibi kardeşlere söyle bakalım. Ne, nasıl yemekler yesinler, nasıl yemesinler?
Abur cubur yemesinler.
Abur cubur yemesinler. Başka? Hani paketli.
Hayır, paketli demeyeceğiz.
Amba,
Ambalajlı gıda yemiyorlar.
ambalajlı gıda yemeyeceksiniz.
Üf, benim arkadaşlarım süt içiyoruz.
Süt. Süt içiyor. Yoğurt, peynir içiyoruz.
İçiyorum, yerim.
Bunları devam edeceğiz. Et yiyeceğiz.
Evet. Evet, yedim.
Yumurta, sebzeler, meyveler, bunları yiyeceğiz.
Yedim. Ye, ye, yedim. Yedim. Hepsini yedim ben. E hiç hasta olmadım ben.
Hepsini yiyeceğiz. Ama sağlıklısın sen. Çok güzel sağlıklı olacaksın. Sen hiç merak etme şimdi. Sen bir daha söyle. Kardeşlerim abur cubur yemeyin de. Söyle.
Bir daha kardeşlerim abur cubur yemesin.
Yemeyin. Ambalajlı
Gıdalar yemesin.
yemeyin. Bunlara dikkat edin.
Bunlara dikkat edin.
Tamam. Harikasın. Şimdi ben sana çok güzel çok güzel vitaminler verdim.
Kaydettim.
Onları güzelce kullanacağım. Bir ay sonra tekrar geleceksin. Anlaştık mı?
Tamam.
Söz mü? Hadi çak o zaman. Evet. Bugün Ceylin'le güzel bir anlaşma yaptık. Ceylin benim dediklerimi yapacak. Bir ay sonra sizinle tekrar konuşacağız.
Hı hı.
Bir el salla. Hadi bakalım.